Kahramanmaraş'ta yaşayan doğuştan görme engelli Zeynep Temirci'nin müziğe olan tutkusu çocuk yaşta başladı. Müzik öğretmeni olan Temirci, Mehmet Akif İnan İmam Hatip Ortaokulu'nda 6 yıldır görev yapıyor. Görme engelli öğretmen öğrencilerinin hayatına müzikle dokunuyor.
Re, re, la, sol, sol, la.
Müziğe sevgisi çocuk yaşlarda ortaya çıktı. Oyuncak piyano ile başladığı tutkuyu müzik öğretmeni olup öğrencilerine de aşıladı.
Re, do, re, mi, do. Kalından kızım. Mi, mi, fa, sol.
Kahramanmaraş'ta görev yapan doğuştan görme engelli Zeynep Temirci çocukların hayatına müzikle dokunuyor.
Ortaokul döneminde kabartma nota öğrendim. Biz görme engelli olduğumuz için Braille alfabesi kullanıyoruz. Ortaokulda müzik öğretmenim konservatuvara gitmemi tavsiye etti. Güzel bir his, hep hayalimdi zaten öğretmen olmak.
Konya Necmettin Erbakan Üniversitesi Müzik Öğretmenliği bölümünden mezun olan Temirci, Mehmet Akif İnan İmam Hatip Okulu'nda 6 yıldır görev yapıyor.
Biz öğretmenimizi ve müzik dersini çok seviyoruz. Bazen zamanın nasıl geçtiğini hiçbir zaman şey yapamıyoruz, fark edemiyoruz yani.
Zeynep Temirci, başarısının kendisi gibi engelli olan pek çok insana da ilham vermesini istiyor.
İdealleri varsa eğer ideallerinden vazgeçmesinler, hayallerinin peşlerinden koşsunlar, kendilerine güvensinler. Güven çok önemli çünkü. Evet.
Türkiye Tropik